Hepinize selamlar. Bugün sizlere destansı amblem nasıl kasılır bunu göstereceğim. Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma: kanala abone değilsen abone olup videoyu beğenmeyi unutma. İyi seyirler dilerim. Bende toplam beş tane destansı amblem var. Daha önceden işgalci setini ve ekstra olarak silah desenlerini aldım. Sizler de birazdan göstereceğim taktiklerle biriktirebilirsiniz. Videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin, bir şey kaçırmayın. Arkadaşlar ilk olarak kısaca bir kıyafetlere göz atalım.
Vay canına! Ne diyor bu?
Setler gayet güzel, yakında burası da yenilenecek ve daha iyi setler gelecek. Yakında sizlere çekiliş yapacağım, sizleri unutmadım, merak etmeyin. Bana kalırsa buz diyarı ve işgalci en iyisi. Sizlerin fikirleri neler yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Setlere hızlıca bakmaya devam edelim.
İlk taktiğimize geçelim. Burayı kırk kez açarak bir tane garanti destansı amblem alabilirsiniz. Buradan da destansı amblem ve destansı amblem parçacığı alabilirsiniz. Ekstra olarak destansı amblem paketini alarak da destansı amblem parçacığı alabilirsiniz. Ben burayı daha önceden aldım. Toplam harcadığınız uceler karşılığında buradaki ödülleri alabilirsiniz. Ekstra olarak direkt almak istiyorum diyorsanız buradan da destansı amblem alabilirsiniz. Satın alınan uç karşılığında burada satın alma hediyesi veriyor. Buradan da destansı amblem alabilirsiniz. Günlük şans paketi kısmından da destansı amblem parçacığı alabilirsiniz. Teklif kuponunuz varsa etkinlik dükkanından destansı amblem parçacığı alabilirsiniz.
Pastada destansı amblem mevcut, onları da göstereyim arkadaşlar, belki içinizden bunların birkaçını bilen vardır. Sizlere tüm yollarını gösteriyorum, içinden illaki bilmedikleriniz de çıkacaktır. Özel sandık açarak da destansı amblem parçacığı alabilirsiniz. Çağrı jetonları ile de destansı amblem parçacığı alabilirsiniz. Ben daha önceden sizlere nasıl çağrı jetonu kasabilirsiniz bununla ilgili video çekmiştim, kanalıma göz atabilirsiniz. Koleksiyon kısmından da destansı amblem ve destansı amblem parçacığı alabilirsiniz. Koleksiyon seviyesi nasıl kasabilirsiniz bununla ilgili video kanalımda mevcut. Sizlerden ricam, bu kadar emek veriyorum, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan veya yapamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın.